Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız zaten <laughs> görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi buradaki her şeyi çıkarttım. Yok. Şimdi bunları toplayacağız. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. yirmi altı abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim abone olanlara. Gerçekten sayımızı bildik. Şimdi arkadaşlar hemen topluyorum. Belki arkadaşlar abone olanlara verebilirim. Şimdi uf arkadaşlar şimdi şu kadar. Şimdi ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu kadar. Hazır mısınız? Ne kadar çok olacak? Şimdi şunları toplayalım. Çabuk toplayayım, video bitmesin arkadaşlar. Video bir olmuş, tamam. Şöyle hemen toplayayım. Arkadaşlar çok iyi. Gerçekten. Şimdi of yıldızlara bakar mısınız? Pembe de var. Aa, iki tane. Aa, dışa kaçıyorlar. Hey. Her şeyi toplayalım arkadaşlar. Şöyle bir arada yapalım. Ah. Oo, elime bakın. Burayı da göstereyim misiniz? Ha, şöyle. Arkadaşlar. Bence iki olmuştur. Bakayım, yok. Çabuk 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 çabuk. İki oldu, çabuk hadi. Ya, tamam arkadaşlar. Şimdi bu yıldızları da toplayacağız. Sonra part ikide Blackpink defterini göstereceğim. Yani e, şöyle şeyler var arkadaşlar. Bizde kermes oldu bugün. Bugün bizde bir kermes oldu. Orada çok güzel şeyler vardı. E, onun için şey e, arkadaşım yani e, Azra Nur da bir tane defter almış böyle Azra Nur. Böyle bir tane defter almış. Çok iyi Blackpink defteri, küçük böyle. Bana verdi. Ben de onu aldım arkadaşlar. Teşekkür ettim. Thank you. Ona da teşekkür ettim diyeyim. Arkadaşlar bitti. Tamam, şunları da alalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın ya. Olaya bakın ya.
Niye durduruyorsun? Durdurma. Ben dediğimde durdur. Şimdi arkadaşlar bakar mısınız ne kadar çok oldu. Ay bakın. Arkadaşlar part ikide güzel bir defter olacak. Bye.